Emre itaatsizlik olur.
Sultanım.
Neredesin sen hatun? Rüstem gittiğinden beri pek ortalıkta görünmüyorsun.
Rahatsızlık vermek istemedim sultanım.
E madem öyle niye geldin hatun?
Saraydan hekim kadın geldi sabah muayene etmek için. Lafladık biraz. Haremde bir dedikodu yayılmış. Kızınız Esmahan Sultan hakkında. Dediğine göre Esmahan Sultanımız Malkoçoğlu Bali Bey'le gizli saklı buluşuyorlarmış. Cariyeler hep bunu konuşuyormuş.